Merhabalar. Bu videoda size İyilik Sağlık Vakfı'nın tedavi burslarından bahsedeceğim. Ama önce şundan bahsetmek istiyorum. Bazı bursla ilgili araştırma yaptığınız sitelerde İyilik Sağlık Vakfı'nın eğitim burslarına da denk gelmiş olabilirsiniz. Ama bu sene İyilik Sağlık Vakfı eğitim alanında burs vermiyor. Sadece tedavi bursları var. Birçok burs sitesi de bir önceki sene eğer bir vakıf burs veriyorsa bu sene de aynı bursu mutlaka verecektir diye herhangi bir kontrol yapmadan direkt yayınlama ihtiyacı hissediyorlar. Ama bazen vakıf ilgili senede bursu vermiyor ve sonra da boşu boşuna aslında zaman kaybetmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla İyilik Sağlık Vakfı'nın bu sene eğitim bursu vermediğini hatırlatmakta fayda görüyorum. Peki şimdi tedavi bursları ile ilgili bilgi verelim. Vakıf ihtiyaç sahibi hastalara tedavi bursu desteğinde bulunuyor. İhtiyaç sahipleri vakıf merkezinde ilgili formları doldurarak ve başvuru formunda belirtilen gerekli belgeleri başvuru esnasında teslim ederek ya da web sitesinde bulunan başvuru için tıklayınız alanından vakfa tedavi bursu desteği başvurusunda bulunabiliyorlar. Vakıf tarafından talep edilen ilgili evrakların vakfa eksiksiz şekilde iletilmesi durumunda başvuru tamamlanmış oluyor. Ayda bir defa yapılan yönetim kurulu toplantısındaki kararın açıklanmasını mütakiben 5 gün içerisinde başvuru sahiplerine de dönüş sağlanıyor. Peki tedavi bursu kimlere veriliyor? Vakıf öncelikli olarak maddi durumu olmayan ve tedavi desteği ihtiyacı olanlara, muhtelif rahatsızlıkları olan ve çalışamayan hastalara, engeli bulunan ve çalışamayanlara, anne babası hayatta olmayan ve tedavi ihtiyacı bulunan ihtiyaç sahiplerine, sürekli tedaviye ihtiyaç duyan ihtiyaç sahiplerine ve sağlık raporu bulunan ve tedavisi uzun süreli olan ihtiyaç sahiplerine tedavi desteği ve tedavi bursu veriyor. Başvuru şeklini biraz daha detaylı olarak anlatmak gerekirse, İyilik Sağlık Vakfı Merkezi'nde ilgili formları dolduruyorsunuz, gerekli belgeleri başvuru esnasında teslim ediyorsunuz. İyilik Sağlık Vakfı internet sitesi üzerinden tedavi bursu burs başvurusu sekmesinden ilgili kısımları dolduruyorsunuz ve belgeleri yüklüyorsunuz. Önceden bilgi vermek ve belgeleri istenen formatta göndermek şartıyla e-posta ya da İyilik Sağlık Vakfı WhatsApp hattı üzerinden de başvuru yapılabiliyor. Vakıf, başvuru sahiplerinden gerekli gördüğü durumda kişisel verilerini talep edebiliyor. Bu talep kişisel verileri korunması kanununa uygun şartlarda oluyor ve bu verilerin saklanması KVKK'nın öngördüğü şekilde yapılıyor. Başvuru yapanlar kişisel verilerinin vakıf nezdinde saklanmasına muvaffakat etmiş oluyorlar.
Başvuru sahipleri vakfa tedavi destek talebi için ilgili birimden ya da doktordan alınmış belgeleri ibraz etmeleri gerekiyor. Vakıf merkezine gelen başvuru sahipleri hangi belgeleri vakfa teslim etmesi gerekiyor? Şimdi biraz ondan bahsedelim. Bir adet vesikalık fotoğraf, nüfus aile kayıt örneği, bu E-Devlet'ten alınabiliyor. Yerleşim yeri adres bilgileri E-Devlet'ten alınabiliyor. Sağlık raporu bilgileri raporun bulunması durumunda istenmiyor. Hastalığını ve tedaviye ihtiyacı olduğunu gösterir belgeler, evde bakım aylığı bilgileri E-Devlet'ten alınabiliyor. Ayni nakdi yardım bilgileri yine E-Devlet'ten alınabiliyor. Muhtaç aylığı bilgileri yine E-Devlet'ten alınabiliyor. Vergi mükellefiyeti yine E-Devlet'ten alınabiliyor. Araç sahipliği, gayrimenkul sahipliği, sosyal yardım bilgileri ki bunların üçü de E-Devlet'ten alınabiliyor. Sosyal güvenlik bilgileri ve maaş bordroları yani SGK 4A, 4B, 4C tescil dökümü ve son olarak da yeşil kart bilgisi SGK'lı olmayan hastalar için. Başvurular nasıl değerlendiriliyor? Başvurular İyilik Sağlık Vakfı Yönetim Kurulu tarafından değerlendirmeye alınıyor. Yönetim Kurulu ayda bir defa toplanıyor. Değerlendirme başvuru sahibinin ibraz ettiği belgelere göre yapılıyor. Burada hangi noktalar göz önünde bulunduruluyor? Başvuru sahibinin tedaviye ihtiyacı olduğunu gösterir belge ya da belgeler, başvuru sahibinin gelir, mülk, sosyal güvence durumu, başvuru sahibinin gelir gider durumu ve ibraz edilen belgelerin geçerliliği. Peki açıklanma aşaması nasıl oluyor? İyilik Sağlık Vakfı tedavi bursu başvuru sonuçları yönetim kurulunun kararını açıklamasını takiben en geç 5 gün içerisinde SMS ya da çağrı ile başvuru sahiplerine iletiliyor. Peki burs nasıl ödeniyor? İyilik Sağlık Vakfı Yönetim Kurulu tarafından tedavi bursu verilmesine karar verilen başvuru sahiplerinin kendi adlarına banka hesabı açtırmaları gerekiyor. Çocuk hastalarda ödeme anne babanın, anne babanın hayatta olmaması durumunda yasal vasinin hesabına çocuk hastanın adı zikredilerek yapılabiliyor. Peki tüm bu bahsettiğimiz tedavi bursu bedelleri ne kadar? 2021 ve 2022 yılları için tedavi bursu miktarları: tam tedavi bursunun bedeli 2000 Türk Lirası ayda, yarım tedavi burs bedeli 1000 TL ayda, tedavi destek bursu bedeli de ayda 500 TL. Vakfın tedavi bursları hastanın tedavi ihtiyacı devam ettiği müddetçe ödeniyor. Her yılın Aralık ayının 15. gününe kadar hastadan veya hasta yakınından tedavi ihtiyacının devam ettiğine dair resmi sağlık kuruluşundan onaylı imzalı belge isteniyor. Vakfın tedavi bursiyerlerinden gerekli durumlarda ilave belgeler talep etmesi de söz konusu olabiliyor. Burslar karşılıksız oluyor. Vakıf Yönetim Kurulu gerektiğinde gerekçe göstermeden burs iptaline gidebiliyor.
Vakıf hastalara, ihtiyaç sahiplerine ihtiyaçları miktarınca genel ihtiyaç destek bursu veriyor. Evet, ihtiyaç olmaz umarım. Sağlıklı günler diliyorum hepinize ama yine de ihtiyacınız olup da başvurmanız durumunda bu bursa da başvuracak olan herkese şimdiden başarılar diliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda tekrar birlikte olmak üzere. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın ki ilk sizin haberiniz olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve mutlaka dostlarınızla paylaşın. Hoşça kalın.